Evet, RAM'in yapısını inceledik. Stack ile heap arasındaki farka az da olsa değindik. Stack'te bir değişken nasıl tutulduğunu teoride de incelemiş olduk. Şimdi pratikte bunların nasıl yapıldığını inceleyelim. Örneklendirme için üç dört tane değişken tanımlamam gerekecek. Örneğin kendi adımı, soyadımı ve yaşımı tanımlayalım. Integer yaş diyorum. Bakın yaşımı tutacak değerimi oluşturdum. Ardından string ad ve string soyadı isimli değişkenlerimi oluşturdum. Şimdi görüldüğü üzere üç tane değişkenim var. Bu değişkenler koda yazılır yazılmaz alan tahsisinde bulunmazlar arkadaşlar. Kod ne zaman çalıştırılır, ne zaman o alan compiler tarafından derlendikten sonra, yani runtime'da arkadaşlar, ee, çalıştırma anında, çalışma zamanında buradaki kodlara karşılık alan tahsisleri gerçekleştirilir. Zannetmeyin ki kod yazılırken alan tahsisi gerçekleştiriliyor. Öyle bir şey yok. Çalıştırdığın runtime'da gerçekleştirilir. Dolayısıyla arkadaşlar burada şimdi şu mantıkla olayı yorumlayacağız. Ben kodu çalıştırdığımda bunlar neye göre RAM'de tutuluyor? Neye göre RAM'de yerleştiriliyorlar? Alan tahsisinde bulunuyorlar? Mantığımız şu. Daha ileride göreceğimiz bir senkronizasyon mantığı var. Yani kodu çalıştırdığınızda yukarıdan aşağı diye genellikle nitelendirilir ama aslında yukarıdan aşağı değildir arkadaşlar o. Ee, konsept konsept, yani ilk tanımlanan konsept sonraki konsept diye gidecek şekilde senkronizasyon söz konusudur. Senkronizasyon diyelim. Nizasyon diyelim. Şimdi buradaki senkronizasyona göre kod stack'te ilgili değişkenleri oluşturacaktır. Şimdi stack'i yazdım. Uygulamayı çalıştırdım runtime'da. Şimdi senkronizasyona göre ne var arkadaşlar? Öncelikle compiler geliyor, diyor ki aa diyor bak kardeşim bir tane burada ne var? Int türünde yaş değişkeni. İlk önce gelir bunu tanımlar. Int türünde yaş değişkeni tanımlar. Devamında ise ikincisini string türünde adı değişkeni tanımlar. Devamında ise soyadı değişkenini tanımlayacaktır. Yani burada değişkenler sırasıyla konsept hangisi öncelikliyse o öncelik sırasına göre stack'te tanımlanacaktır arkadaşlar. Şimdi biz ee, buradaki tanımlamaya göre şöyle bir genel kültürden bahsedebiliriz. Genel kültürümüzde hangi renkte? Maviyle yazıyor. Arkadaşlar stack, bakın hiç önemli olmayan bir bilgi veriyorum. Sadece belki mülakatta orada burada karşınıza çıkar. FIFO dediğimiz first in first out dediğimiz mantığa göre, sıralamaya göre çalışır. Yani ilk giren ilk çıkar arkadaşlar. Peki hocam bunu nerede kullanacağız? Bunu hiçbir yerde kullanmayacağız. Ee, ileride Object Oriented kısmına geldiğimizde generic yapılanmalar vesaire bunlara geldiğimizde orada koleksiyonlardan bahsedeceğim. Ee, koleksiyonlarda arkadaşlar stack koleksiyonu olduğunda göreceksiniz ki FIFO mantığının ne olduğunu daha net anlayacaksınız. Kuyruğa giren sırada ilk girenin ilk çıktığını göreceksiniz. Buradaki bellek türü de stack türü bu mantıkta çalıştığını bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Devamında ise ekstradan bir şey bahsetmeye gerek yok. Hani e, tanımlanan değişkenler runtime'da e, uygulama çalıştırılırken çalışma zamanında stack'te tutulmakta ve alan tahsisi yapılmaktadır. Sonraki dersimizde görüşmek üzere diyorum.